Herkese merhabalar, ben Sertaç Yay. Beni tanımayanlar için kısacık kendimi tanıtayım. Ben Almanya'ya göç ve Almanya'da yaşam hikayelerimi anlattığım videolar çekiyorum. Bugün de çok önemli olduğunu düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. Almanya'da hemşire olmak ve bunun için tabii ki her zaman olduğu gibi Fatma'ya bağlanacağız. Fatma yine bugün konuğum. Geçen sefer onunla bir video çekmiştik ve gerçekten çok faydalı olmuştu. İnsanların bir sürü sorusunu cevapladık. Yine bu videoda Almanya'da hemşire olmakla ilgili mümkün olduğunca herkesin merak ettiği her soruyu sormak istiyorum. Hatta bir önceki YouTube videosuna bırakılan yorumları da bu videoda mutlaka cevaplandıracağız. Gelin bakalım Fatma'ya bağlanalım. Fatma merhaba, hoş geldin.
Merhabalar Sertaç, hoş buldum.
Yeniden aramızda görmek, yeniden bu videoyu çekmek benim için gerçekten bir mutluluk. Ben seninle o videoyu çekerken sana da söylemiştim. Çok kıymetli bir iş yapıyoruz. İnsanların bir sürü sorusu var, merak ettiği bir sürü şey var. Ve sen onları çok güzel cevaplandırdın ve çok da güzel izlendi video. Sen geri dönüşleri nasıl aldın? Beğendin mi?
Yani açıkçası çok iyi geri dönüşler aldım. Çok fazla da soru aldım üzerine. O yüzden ben de çok mutluyum tekrar bir video çekebilme şansımız olduğu için.
Harika, çok sevindim. O zaman en baştan başlayalım ama bu sefer biraz daha üzerinden kısa kısa geçelim ve bu herkesin merak ettiği temel soruları birazcık inceleyelim. Öncelikle senin hikayene başlayalım. Sen Türkiye'den Almanya'ya hemşire olarak geldin. Nasıl geldin? Ne zaman geldin ve şu an durumun nedir? Sen de son konuştuğumuzda hemşire adayıydın yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Böyle bir hafta falan kalmış sanırım senin o sertifikanı mı, ehliyetini mi almaya. İşte o durumları bize bir anlat. Bu son bir yıl içerisinde neler oldu? Sen artık nasıl bir hemşiresin? Ne durumdasın?
Evet, seninle en son konuştuğumuzda Anerkennung için gerekli Kenntnisprüfung'a girmek üzereydim. Bir haftam vardı. O sınava girdim, tamamladım, geçtim ve artık ben de denklik sahibi bir hemşireyim Almanya'da ve şu anda officially olarak hemşire unvanıyla çalışıyorum burada.
Tebrik ediyorum. Bravo.
Teşekkür ederim. Darısı isteyenlerin başına.
<laughs> O zaman o herkesin merak ettiği soruyla başlayalım. Sen Almanya'ya nasıl geldin? Yani Türkiye'de hemşire olan birisi Almanya'ya nasıl gelir?
Türkiye'de hemşire olan birisi Almanya'ya öncelikle B1 seviyesinde bir Almanca sertifikası alarak gelir. Onun dışında bir iş başvurusu yapıp hali hazırda elinde bir iş kontratıyla gelir. Sonrasında da zaten süreç yavaş yavaş ilerliyor denklik için. Ve bir vize almamız gerekiyor ama zaten iş kontratınız ve B1 sertifikanız olduğunda vize alabilmeniz de oldukça kolaylaşıyor.
Peki biz, yani bizim bu mazlum beyaz yakalıların iş başvuruları yaptığı LinkedIn, Xing gibi yerler var.
Hemşireler peki işleri nereden bulacak? Hastaneleri, klinikleri nereden bulacak da o iş başvurularını yapacak ve bir kontrata işi bağlayacak?
Bunun için de aslında birçok firma var. Birincisi hastanelerle aracı firma olarak çalışan firmalar var. Yani siz firmayla görüşüyorsunuz, onlar sizi hastanelere yönlendiriyor. İş personel açığına göre ve iş açığına göre. Onun dışında siz hastanelerle birebir hastanelerin web sitesi üzerinden olan ilanlar üzerinden başvurabilirsiniz. Ve danışmanlık şirketleri aracılığıyla da başvurabilirsiniz. Bunların hepsinin linkini de istersen bırakabiliriz.
Evet, harika olur. Yani insanların nereden başvurabileceğini en azından bu videonun altına bırakırsak oradan iş başvuruları yapmaya başlarlar ve bir önce de Almanca B1 seviyesine kadar ilerlemeye çalışırlar. Peki yani şunu mu diyorsunuz? Bir hemşire olarak çalışmak için Almanya'da en az B1 seviye Almanca bilmek gerekiyor. Peki bu Almancayı Almanya'da da öğrenebilir miyiz yoksa illaki onu öğrenip mi gelmek gerekiyor?
Şöyle B1 seviyesinde hemşire olarak çalışamıyoruz. Hemşire asistanı olarak çalışabiliyoruz. Hemşire yardımcısı olarak çalışabiliyoruz. Ama Almanya'ya gelebilmek için yeterli bir seviye. Hemşire olarak çalışabilmek için B2 seviyesi almamız gerekiyor minimum. Tabii ki B1 seviyesine Türkiye'de de gelebilirsiniz. Ben de bu şekilde yaptım ama Türkiye'de B1 seviyesine geldiğiniz zaman Almanya'da gelinen B1 seviyesi çok farklı oluyor. Çünkü burada hani hali hazırda işin içinde olduğunuz için ve sürekli Almanca'ya maruz kaldığınız için mutlaka daha hızlı bir şekilde öğreniyorsunuz aslında Almancayı. Ben B1 seviyesine kadar Türkiye'de hazırlandım. B1 sertifikamı Türkiye'den aldım ama B2 sertifikamı Almanya'dan aldım. Ve o B1 ile B2 arasında geçen süre aslında diğerlerine nazaran daha verimliydi benim için. Çünkü Almanya'da bulunduğum için, sürekli bu dile maruz kaldığım için çok daha rahat oldu diyebilirim.
Harika. Bu çok açıklayıcı oldu. Herkesin merak ettiği sorulardan bir tanesiydi. Peki şunu sormak istiyorum. Sen hemşire asistanı olarak geldiğinde burada kaç ay, kaç yıl bu süreç sürdü toplamda ve sen bu süreçte para kazanabildin mi? Ta ki hemşire olana kadar.
Ben bu süreçte ilk geldiğimde aslında denklik süreci totalde hem dil B2 sertifikasını alma süreci, sonrasında da denklik kursu ve denklik sınavı süreci olarak toparlarsam hepsi yaklaşık 10 ay sürdü benim için. Yani aslında 10 ay içinde bütün bu süreci hemen hemen tamamlayabiliyorsunuz. Ama bu tabii ki sizin hani dile olan eğiliminiz ve bu denklik sürecindeki dersleri ne hızla tamamladığınız ve denklik sınavını ilk seferde geçip geçememenizle alakalı. Bu süreç uzayabilir ama benim sürecim yaklaşık 10 ay sürdü.
Peki bu denkliğin var olmasının sebebi nedir? Yani Almanya'daki hemşirelikle Türkiye'deki hemşirelik tanımı biraz farklı. O yüzden o denk, yani o eğitimi Almanya'ya denk getirmeye mi çalışıyorlar, eşitlemeye mi çalışıyorlar? Nasıl bir fark var Türkiye ile Almanya arasında hemşirelik kurumu açısından?
Aslında şöyle söyleyebilirim. Türkiye'de aldığımız eğitim aslında çok daha kapsamlı bir eğitim Almanya'dakine göre. Çünkü Almanya'da hemşirelik Ausbildung olarak geçiyor. Türkiye'de biz yani Almanya'daki tabirle Studium olarak bunu öğreniyoruz. Yani üniversite seviyesinde öğreniyoruz biz hemşireliği. Burada Ausbildung seviyesinde öğreniyorsunuz. Ve aslında biz hem teorik hem pratik anlamda çok daha donanımlıyız buradan. Açıkçası sadece Avrupa Birliği üyesi olmadığımız için böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ama buradaki bütün hemşireler ve bütün sağlık çalışanları bizim çok daha donanımlı olduğumuzun farkındalar benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar.
O zaman anladığım kadarıyla bu denklik biraz daha bürokratik bir şey. Yani aslında hastane çalışma şeklini öğrenmek için bir staj süresi gibi.
Evet.
Yoksa yeni bir şeyler öğrendiğiniz, hayatınızın çok değiştiği bir dönem değil anladığım kadarıyla.
Evet. Hayır, yani aslında bizim bilmediğimiz hiçbir şey yok Almanya'nın sağlık sisteminde. Sadece yani hemşirelik açısından bir şey yok ama Almanya'nın sağlık sistemi Türkiye'dekinden farklı olduğu için sadece o farklılıklara adapte olman gerekiyor. Ama bunun için de hani 10 ay bir süre gerekmiyor bence. Ama dediğim gibi bu bürokratik bir şey tamamıyla aslında bakarsan. Tabii ki buranın sağlık sistemini öğrenmemiz gerekiyor ama bu 10 ay mı? Hayır, değil aslında. Bu bürokratik bir süreç.
Peki şöyle bir soru sormak istiyorum. Yeni mezun bir kişi de hemen iş başvurusu yapıp gelebilir mi? Yoksa genelde birazcık Türkiye'de çalışmış insanları mı tercih ediyor buradaki hastaneler, Almanya'daki hastaneler?
Şöyle, tabii ki tecrübeli birisi her zaman 1-0 öndedir. Ama tabii ki yeni mezun bir hemşire de Almanya için çok iyi bir kan olabilir. <laughs> Çünkü burada çok fazla sağlıkçı açığı olduğu için şu anda hala harıl harıl sağlık personeli arıyorlar. Hemşire, hekim ve diğer sağlık personellerini arıyorlar. Yeni mezun hemşire de tabii ki başvurabilir ama başvurduğu zaman atıyorum maaşı hani Türkiye'de tecrübe edinmiş birisinin maaşına göre belki bir tık daha hani düşük olur. Ama onun dışında yeni mezun bir hemşire de Almanya için çok büyük bir avantaj. Çünkü genç, dinamik, öğrenmeye açık yeni bir kan oluyor yani. O yüzden kimsenin hayır diyeceğini zannetmiyorum yeni mezun bir hemşire.
Sen şimdi kıdemli çalışanlarla kıdemsiz çalışanlar arasında bir maaş farkı olacağından da bahsettin. Peki hangi sayılardan bahsediyoruz? Hemşireler burada ne kazanıyor? Almanya'da hemşirelerin bir maaş beklentisi olacaksa ortalamada ele geçen para sence ne olmalı? Nedir bu yayınlanan maaşlar?
Bunu daha önceki videoda da şöyle söylemiştim, açıklamıştım aslında. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Almanya'da hani eyalet sistemi olduğu için eyaletten eyalete maaşlar değişiyor.
Hani bu açık. Bazı eyaletlerde çok yüksek maaş alırken bazı eyaletlerde aslında ona göre daha düşük maaşlar alınabiliyor. Hani o yüzden aslında böyle çok objektif bir karşılaştırma yapamıyorsunuz. Ama şu an için şunu söyleyebilirim ki minimum 3000 euro brüt maaş alıyor hemşireler burada. Yeni gelen bir hemşire Almanya'ya bu maaşı alıyor.
Peki o zaman gelelim zor soruya. Bu maaş yeter mi?
Bu maaş yetiyor. Yani şöyle aslında bakarsan ben buraya ilk geldiğimde, ben buraya geleli şu anda 1,5 yıl oldu tam olarak. Ve ilk geldiğimde bu maaşla, hatta bundan daha az maaşla, yani hemşire asistanı olarak çalıştığım için bundan daha az maaşla çok rahat hani geçinebiliyordum. Ve istediğim şeyi alıp istediğim yerlere gidebiliyordum. Ve bunu gerçekten yani objektif bir şekilde söylüyorum. Çünkü bir önceki videoda çok fazla o maaş yeter mi, o maaşla yaşanır mı, işte sallıyorsunuz falan filan böyle garip dönüşler aldım o video sonrasında. Havadan atmayın falan gibi cümleler vardı. Hani havadan atmıyorum, gerçekten yaşamış biri olarak söylüyorum. Bu maaşla istediğim şeyi alabiliyorum. Hatta daha dün gidip kendime bir çamaşır makinesi aldım yeni. Ve bunu maaşımın, nasıl söyleyeyim size, yaklaşık onda biri bir fiyatla aldım yani.
Anladım. Yani aslında bu konuyla ilgili ben de çok video çekmeye çalışıyorum. Burada alım gücü nasıl, maaşlar nasıl, bu parayla geçilir mi, şu parayla geçilir mi? Ev kiranın ne kadar olduğuna bağlı. Berlin gibi bir şehirde ya da Münih gibi bir şehirde kiralar oldukça yüksek. O yüzden gelirinizin de bir tık daha fazla olması gerekiyor ki alım gücünüz yüksek kalsın. Ama Fatma yanlış hatırlamıyorsam Bremen'de oturuyordu. Bremen'de kiralar neredeyse Almanya'nın en ucuz olduğu şehirlerden bir tanesi. Değil mi?
Evet, ben çok uyguna oturuyordum. Şu anda ama bir küçük bir değişiklik yaptım. Oldenburg'a taşındım. <laughs> Sen belki bilmiyorsun. <laughs> Evet, yaklaşık 2 ay önce yeni bir yere taşındım. İş yerimi de değiştirdim. Bu arada böyle şeyler de yapabiliyorsunuz. İş yerinizi değiştirebilirsiniz. Daha iyisini istiyorsanız daha iyisini yapabilirsiniz. Ya da daha önce gördüğünüz, belki daha önce hiç görmediğiniz bir yerde Almanya'ya taşındıktan sonra gördünüz. Hep daha iyisi var. Daha iyi bir seçenek hep var. O yüzden ben açıkçası burada şu ana kadar herhangi bir konuda ekonomik sıkıntı yaşamadım. Tabii ki enflasyon vesaire bunlar burayı da etkiliyor. Hani şu anda markete gittiğimde bir sene önceki gibi alışveriş olmuyor aynı şekilde. Ama bu sizi böyle tedirgin edecek ve böyle yarını nasıl çıkaracağım, bu ayı nasıl çıkaracağım derdine düşürecek bir tedirginlik değil. Hani sakin ve güvende olduğunuzu bilerek yapıyorsunuz yani harcamalarınızı da aslında.
Süper, harika. Çok sevindim. Yeni evinde, yeni iş yerinde hayırlı olsun bu arada. Onu da kutlamış olalım.
Teşekkür ederim.
Sana şimdi şunu sormak istiyorum. Bu iş başvuru sürecinde mülakatlar İngilizce mi yapılıyor, Almanca mı yapılıyor, Türkçe mi yapılıyor? Sen sonuçta o sırada bir iş görüşmesi yapıyorsun aslında bizim gibi, aynı bizim beyaz yakalılar gibi. Orada bir mülakat oluyordur. O mülakatlarda sorular İngilizce mi geliyor, Almanca mı geliyor?
Şöyle ki birçok işveren bu mülakatları Almanca yapıyor. Ama eğer siz bir danışman firmayla çalışıyorsanız, danışman firma aslında arada tercümanlık yapıyor. Sizinle beraber mülakata girip eğer sizin Almancanız hani bu mülakatı geçirebilecek seviyede değilse onlar size destek olabiliyorlar. Ama çoğunlukla işveren zaten en az A2 seviyesinde Almanca bilen biriyle mülakata giriyor ki o da birazcık kendini ifade edebilsin, birazcık da yani anlaşılabilsin onda ne demek istediği, tamamen tercümanla olmasın bu iş. Hem de yani hali hazırda yol almış birisini görmek karşılarında onları da tabii ki daha çok cezbediyor. Hani en azından diyebiliyorsunuz ki bakın ben A2 seviyesindeyim, Türkiye'deyim. Hani şu an hala hazırlanıyorum ve bu seviyede bir Almanca'ya geldim ve bunu işte Almanya'da devam ettirmek istiyorum mesajı verdiğiniz için bu her zaman artı oluyor. İngilizce mülakat yapan hiç duymadım ve görmedim, okumadım da herhangi bir yerde. Çoğunlukla Almanca mülakatlar. Arada bir tercüman varsa o şekilde de halledebilirsiniz.
O zaman sizin meslekte en kritik bariyer sanırım Almanca. Peki bu dili öğrenmek, Almancayı B1 seviyesine kadar taşımak, geliştirmek kaç ay alır?
Almancayı B1 seviyesine kadar geliştirmek minimum 9-10 ay alır. Kendimden örnek vererek söylüyorum. Ya ben de böyle 8-9 ay içinde tamamlamıştım aslında. Ama ortalama hani sınavı vermem. Çünkü ilk sınavı geçemedim. İlk B1 sınavımı geçememiştim. Sonra bir ay daha hem bir hazırlık hem sınav başvurusu dönemim oldu. Sonra geçtim. Yani ortalama bir 9-10 ay sürüyor. Ama tabii ki bu da çok kişiye göre değişkenlik gösteren bir şey yani. Sizin dil öğrenme hızınıza bağlı.
Peki sen bunu yaparken bir yandan çalışmış mıydın Türkiye'de yoksa sadece dil eğitimi mi aldın o zaman?
Ben o dönem sadece dile odaklanmıştım. Sadece dil eğitimi aldım, sadece kursa gittim ve sadece Almanca çalıştım.
Şu an birçok insan aslında duyduğum kadarıyla öyle yapıyor. İşini donduruyor, okulunu donduruyor artık neyse. İlk önce Almanca halletmeye çalışıyor birçok açıdan. Çok kritik bir bariyer çünkü. Ondan sonra ne yapacaksa yapıyor.
Türkiye'de hani o çalışma şartlarında hani bir hemşire olarak Türkiye'deki yoğun çalışma temposunda aynı zamanda da yeni bir dil öğrenmek gerçekten çok zorlayıcı. Yapılamaz mı? Yapılabilir ama tabii ki zorlayıcı olur.
Benim sana şöyle çok açık bir sorum var Fatma. Birincisi sen Türkiye'den geldiğin için burada bir ayrımcılığa uğruyor musun? Yani kendini farklı görüyor musun ya da ezik hissediyor musun? Ya da şöyle söyleyeyim. Mesela ben geçenlerde Mercedes Pay'de çalışıyordum. Bir 3 ay Mercedes'te çalıştım. Çalışanların %85'i Almandı, %15'i yabancı ya da non-German diyeyim, yani böyle Almanca bilmeyen insanlardı. Ve ben biraz orada kendi Ausländer aynen.
Ausländer.
Yani yabancı, kendi biraz yabancı hissettim. O şirketin politikası gereği çok da beni içine alamadılar. Ama ben şimdi Delivery Hero'da çalışıyorum. Şirketin %15'i falan Alman, geri kalan herkes Yunan, Türk, Polonyalı, Filipinli, Asyalı, işte Arap Yarımadası'ndan gelen insanlar var, Portekiz'den gelen var. Böyle tam bir çok uluslu şirket. Sağlık sektöründe ya da sizin hemşireler arasında durumlar nasıl?
Ya sana şöyle söyleyeyim, dedin ya %15 yaklaşık şey yabancı uyruklu, diğerleri Alman. Şöyle düşün, sağlık sektöründe yani neredeyse %50 %50. Hatta öyle bir şey ki %60 %40, %60 yabancı ağırlıklı bile olabilir diyebilirim. Yani benim çalıştığım iki kurumda çalıştım şu an 1,5 sene içinde. Her ikisinde de yani gerçekten full böyle homojen bir şekilde Alman hiç bir ekip görmedim yani. Hani içinde her ırktan, her milletten insan var şu anda sağlık sektöründe. Çünkü sürekli olarak dışarıdan sağlıkçı alıyorlar. Çünkü buna ihtiyaçları var. O yüzden hani ayrımcılık görmedim. Bunu gerçekten yürekten söylüyorum. Hiç böyle bir şeye maruz kalmadım. Hani yani sonuçta aktif olarak da maruz kalmadım. Pasif olarak da maruz kalmadım. Kalsam bunu anlayabilecek kapasitede bir insanım. Hani bunu da söylerim. Ama gerçekten kalmadım. Yani vardır eminim hani buna maruz kalan insanlar vardır. Çok üzücü hala böyle bir şeyin olması. Ama ben hiç böyle bir şey yaşamadım.
Bu konuyla ilgili direkt bir soru var aslında. Geçenlerde yine videonun altında sormuşlardı. Mesela bir arkadaş sormuş, başörtüsü sorunu var mı? Herhalde şey demeye çalışıyor. Başörtüsünü takabilir mi hemşirelik yaparken diye sormuş. Sizin ekibinizde var mı hiç başörtülü?
Tabii ki takabilir. Tabii ki takabilir. Başörtülü bir iş arkadaşım var. Daha önceki iş yerimde de başörtülü bir iş arkadaşım oldu. Hatta bir gün şöyle bir şey yapıldı o iş yerinde. Başörtülü iş arkadaşımızın nasıl çalıştığını, yani onun nasıl hissettiğini anlayabilmek için o klinikteki bütün hemşireler bir gün boyunca başörtüsüyle çalıştılar.
İnanılmaz. Bu empatiyi yaratmak için yani böyle bir çalışma yapıldı.
Evet. Evet. Yani o yüzden başörtünüzle çalışabilirsiniz. Nasıl göründüğünüzün, tercihlerinizin, dininizin ne olduğunun bir önemi yok. Yani önemli olan sizin insan olarak onlara nasıl yaklaştığınız, ne yaptığınız.
Fatma, o zaman bizim bir önceki YouTube videosuna gelen sorulara geçelim. Orada çok enteresan sorular var. Bu sorulardan bir tanesi de paramedik mezunları ile ilgili. Onlar da aslında buraya nasıl geleceklerini çok merak ediyorum. Onlarla ilgili bir fikrin var mı?
Şöyle, paramedik mezunları aslında Almanya'da Rettungsassistent diye geçiyor bir ismi. Bir ismi daha vardı. Notfallsanitäter diye bir ismi var. Almanca olarak söylüyorum bunları. Bunlar Türkiye'deki gibi ambulansta hani acil durum arabası diyeyim, yani ambulansta çalışıyorlar ya da acil kliniklerinde çalışabiliyorlar. Ama şöyle ki burada bu 3 yıllık bir Ausbildung. Bu şu demek oluyor. Türkiye'de bildiğim kadarıyla şu anda yeni durumda nasıl bundan emin değilim ama 2 yıllık bir bölüm bu. Ön lisans bölümü. Ve muhtemelen Anerkennung için daha fazla süreye ve daha fazla bürokratik sorunlara maruz kalacaklardır diye düşünüyorum. Onların da yine dil seviyesinin minimum B1 olacağını duymuştum. Ama bunun için bir site var. Aslında bütün bu meslek gruplarının denkliklerini ne kadar sürede hemen hemen alıp alamayacaklarını gösteren arama butonuna mesleğinizin Almancasını ya da İngilizcesini girdiğinizde size oradan bir harita, yol haritası çıkaran bir site var. Onun da linkini bırakırsak oradan girip bir detaylıca bakabilirler. Yanlış bir yönlendirme yapmayalım ama alabilirler diye biliyorum.
Harika. Tamam, onun da linkini koyalım. Merak eden orada detaylı bir şekilde kendi mezun olduğu dalla Almanya'daki denkliği kıyaslayıp burada neler yapması gerektiğini anlayabilirler.
Aynen. Evet.
Şöyle enteresan bir soru var. Bir kişi demiş ki staj dönemi sırasında eşimi de Almanya'ya getirebilir miyim? Yani insanların bazıları tabii evliler, işte eşi belki burada çalışmaya başlayacak. Partneri Türkiye'de mi kalacak yoksa hemen aslında bu denklik sırası zamanında onlar da Almanya'ya gelebilirler mi?
Yani yeni yasayla birlikte bu tarz kolaylıklar da sağlıyor Almanya hükümeti diye biliyorum. Şöyle ki aslında iş başvurunuzu yaptığınız anda ve işte dil sertifikanızı aldığınız süreçte eşinizle birlikte vize başvuru sürecini eş zamanlı yürütebilirsiniz. Bu da şöyle oluyor ama bildiğim kadarıyla eşinizin de minimum A2 seviyesinde Almanca bilmesi gerekiyor, sizinle beraber gelebilmesi için. Bunu dikkatli bir şekilde araştırırsanız ve başlangıçta vize başvuru sürecinde bunu ayarlarsanız eşiniz aslında sizinle eş zamanlı gelebilir. Bunu başaramazsanız eğer B1 sertifikasıyla buraya geldiğinizde denklik sürecinde ve staj sürecinde eşinizi getirmek çok zor. Bunu bir arkadaşım deneyimledi. Ancak kendi Anerkennung'unu alabildikten sonra, yani bütün bu sınavları geçip o bir yılın sonunda minimum bütün bu sınavları geçip denklik sürecini tamamladıktan sonra aldığı uzun süreli bir oturum izniyle eşini o şekilde getirebildi. O yüzden aslında en başta bunu yapmak ve konsoloslukla konuşmak ve eşiniz için neler gerekiyor bunları önden ayarlamak çok daha mantıklı olur ve o şekilde getirebilirsiniz eşinizi.
Harika. Bu çok güzel bilgi oldu. O zaman başka bir soruyla devam edelim. <laughs> Şöyle <laughs> enteresan bir soru. Hemşireleri emekli olana kadar, yani 60-65 yaşına kadar çalıştırırlar mı? Özellikle genç hemşire çalıştırmak varken yaşlılar da orada hemşire olarak devam edebiliyor mu hayatları boyunca <laughs> diye sormuştu ama ben tahminimi söyleyeyim sen cevap vermeden. Bu kadar işçi açığı, bu kadar sağlık personeli açığı varken bence herkesi sonuna kadar kullanıyorlardır gibi geliyor.
Evet, aslında tabii ki onların da şansı var. Ama sadece tabii ki yani mesela 28-30 yaşında bir hani hemşire mi yoksa 60 yaşında bir hemşire mi derseniz tabii ki 28-30 yaşındaki kişiyi alırlar. Bu arada 60 hatta 55 üzeri sanırım, 55 sonrasında çok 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 düşük bir ihtimal. Çünkü zaten burada sadece 10 yıl çalışacak ve bunun için uğraşmak istemeye de bilirler.
Şimdi sen şeye cevapladın. Aslında Türkiye'den Almanya'ya gelecek olan insanların yaşları kaç olsunu cevapladı.
Evet.
Burada soruda şey de sormaya çalışıyor aslında. Ben oraya gelsem işte 20'lerimde 30'larımda işte hayatımın sonuna kadar hemşire olarak çalışabilir miyim? Bunu engelleyen bir şey var mı? Beni işten atarlar mı falan diye herhalde bir dertlenmiş. Onu soruyor.
Senin tahminin doğruydu Sertaç'cığım. Buraya geldikten sonra, denkliğinizi aldıktan sonra hemşire olarak aslında emekliliğe kadar gönül rahatlığıyla çalışabilirsiniz <laughs> ve iş bulma konusunda da problem yaşayacağınızı hiç zannetmiyorum.
Hatta emekli olduktan sonra sanırım böyle mini job işleri falan yapıp ya da part time çalışmalara devam edebilirsin herhalde.
Evet. Evet. Ufak tefek haftalık 10 saat, 15 saat çalışanlar var. Hatta bizim kliniğimize de gelenler var. Acil durumlarda mesela onları çağırıyorlar. Personel açığı olduğu zaman arıyorlar. Gelir misin lütfen? İşte 2 gün sana iş var. O da tın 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 geliyor.
Çok iyi ya, harika. Yani ben düşünüyorum 60-65'imde ne yapacağım diye.
Evet.
Bizim beyaz yakada biliyorsun rekabet çok yüksek. Yaşlandığımı şutluyorlar ama böyle sizin tarafta elemana çok ihtiyaç var. Ve
Yok, bizde yani böyle hani elin ayağın tuttuğu sürece çok şutlanmazsın <laughs> Almanya'da.
<laughs> harika. Son bir soru daha sormak istiyorum. Burada çok samimi bir soru var ve duygusal bir soruydu. Çok üzülmüş bir kişi sanırım. Şöyle bir soru sormuş. Ya Almanca bilmeden hiç mi mümkün değil? Yani <laughs> bizim mesela bizim sektörde İngilizceyle biz çalışıyoruz tabii Almanca bilmeden bir sürü iş yapıyoruz yazılım sektöründe falan. İnsana dokunmadığımız için, yani Alman hayatına dokunmadığımız için, buradaki Alman kültürüne dokunmadığımız için çalışmak çok kolay bizim için İngilizceyle. Sizin ortamda, sizin endüstride, sağlık endüstrisinde hiç mümkünatı yok mu bir kişinin sadece İngilizce mesela çalışması?
Mümkün değil maalesef.
Çok kısa bir cevap oldu. <laughs> Ben de bunu bekliyordum.
Evet.
Almancasız olmaz sanırım.
Olmaz çünkü özellikle sahada çalışacaksanız zaten hiç olmaz. Hiç hiç olmaz. Olur ki atıyorum bir üniversitede bir şeyler yapmak isterseniz belki diyeceğim hani orada yapabilirsiniz ama o da çok başka bir alan. Hani o da tamamen şu an olduğumuz konudan bağımsız bir şey. Tamamen sağlığın teorik alanında bir şeyler yapmak isterseniz onun için yani üniversitelere başvurmanız gerekiyor vesaire. Ama alanda hemşire olarak Almanca bilmeden çalışmak imkansız maalesef.
Son bir soruyla toparlayalım yavaştan videoyu. Birçok sağlık personeliyle ilgili potansiyel fırsatlar var Almanya'da. Bunlardan bir tanesi de ebeler. Aslında ebeler de merak ediyor. Türkiye'den Almanya'ya nasıl gelebilirim diye. Bununla ilgili bir şey biliyor musun? Onlar peki Almanya'ya nasıl gelebilir?
Şöyle ki ebeler de Almanya'ya gelebilirler ve hemşirelikle Olan, yani hemşireliğin denklik süreciyle ebelerin denklik süreci benziyor. Açıkçası hemşirelik kadar hakim değilim bu sürece ama ebelerin de hemşireler gibi denklik alarak ve B2 seviyesiyle burada kendi mesleklerini icra edebileceklerini biliyorum. Onun için de yine bahsettiğim linkte aslında ebeler için de Hebamme diye geçiyor Almanca. Ebeler için de denklik süreci anlatılıyor o sitede. Onlar da girip aslında o web sitesinden bir şekilde kontak kurup sorularını yöneltebilirler. Ama onların da böyle bir şansı var.
Harika. Bu cevap da çok tatmin ediciydi. Onlar da o zaman o siteyi inceleyerek şartları öğrenebilirler. Fatma, ben çok teşekkür ederim bugün yine bu videoya konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Çok açıklayıcı, doyurucu oldu. Yine bu videoya da sorular gelecektir diye düşünüyorum. Biz böyle seninle büyük ihtimalle 6 ayda bir, 7 ayda bir buluşup insanların sorularını toplayıp bir onların üzerine konuşup herkesi daha doyurmaya, bu hemşirelik sektörüyle ilgili Almanya'da konuşmaya devam ederiz gibi geliyor. Ağzına sağlık.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim zaman ayırdığın için.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videonun altında merak ettiğiniz soruları sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.